Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Lan ses kısmı bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF 2 oynayacağız. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Oyunun sesi kısılmıyor. Ben de neden olduğunu anlamadım. New game yapalım. Ve birinci geceden başlayalım oynamaya. Bir set night kolay abi, birinci gece falan. Ya ben biliyorsunuz bir FNAF noob'u olarak. Oğlum çok ses var, ses kısılmıyor. Ses kısılmıyor ya. Ses neden kısılmıyor? Ses keşke kısılabilse arkadaşlar. Kısılmıyor ses. Beni inşallah duyabiliyorsunuz. Evet. Şu ana kadar bir şey yok. Yani bütün karmaşa bence 1-2 gibi olur. 2 gibi saat 2 1 gibi bakacağım buralara. 1 olduğunda Puppet'ın ne zaman müzik kutusu bitmeye başlıyor? Şu an çünkü full, bakın görüyorsunuz. Burada hepsi var. Okey. Burada Chica bozuk var. Bonnie bozuğu var. Freddy bozuğu var. Tamam, bütün bozuklar var. Foxy bozuğunu göremedim. Ama illaki vardır orada. Puppet'ın hala müzik kutusu şey yani. Dolmaya gerek yok. Bekliyoruz abi. 2'yi bekleyelim saat çünkü olaylar 2'de olacak bence. Yani başka bir açıklaması yok. Burada uzun zamandır video gelmiyordu. Artık geldi. Dışarıda çekmiyorum. Ama ev cam açık, o yüzden bu kadar ses geliyor. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Daha yeni gelmeye başladı. Yani bakın şimdi azalmaya başlamış. Çünkü yani ne bileyim. Gelmiyordu arkadaşım. Bozukların hepsi burada mı abi?
Siz Toy Bonnie, Toy Bonnie. Toy Bonnie canım benim. Sen bana gelene kadar Toy lan Toy çıkı bu. Ferdi abimiz ilk baştan gelebilirdi. Niye gelmedi? Toy abimiz, Bonnie abimiz de burada. Şey yapmayalım, bunu saralım. Adam gelmesin. Lan. Hocam açar mısın? Ha, selam. Siktir. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Şurada biri var, burada mı? Oğlum neredesin? Ses geliyor, kendisi yok ya. Duyuyorum ama göremiyorum. Kanka Chica yoksa nerede lan bu Chica? Burada değil. Ya burada da değil Chica. Chica Chica Chica. Şişe nerede şişe? Selam abi. Şişe de burada. Nedense Toy Chica'ya şişe diyesim geliyor. Ama bataryam azalıyor. Burada şişe var, burada Bonnie var abi. Bonnie abi, şişe abi. Girin artık ventlere, beni kızdırmayın. Girmediler. Hala girdiniz mi lan? Bak girmemiş. Lan bu da girin lan artık, beni kızdırmayın ha. Girecekseniz girin abi. Girdiniz mi? Bu girmemiş, bu da girmemiş daha. Hocam girecekseniz girin. Ben sizi yani ilgilendirmiyorsunuz beni. Girdiniz mi? Girmemiş hala. Sen de girmemişsin. Girdin mi? Girmemiş. Bu da girmemiş. Aa ne sürpriz. Ay ay ay, özür dilerim, özür dilerim. Ya, ama Puppet, ama Puppet abi. Abicim Puppet. Gelme Puppet. Puppet. Puppet gelme. Puppet. Siktir. Burada mı? Burada mı? Burada. Okey, okey. Güven. Güvenli de. Ben altıma sıçacağım ya. Bırakacağım yavaştan çünkü flashlight çok azalmaya başladı. Abicim burada mısın? Buradasınız, gelmeyin zaten, gelmeyin. Flashlight'ım gidiyor ya. Oh. Çok lazım olmadıkça Puppet'ın kutusunu çevirmeyeceğim abi.
Hıt. Chica. Çiki çika. Çiki çika çiki. Çiki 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 çika. Çiki çiki çika burada arkadaşlar. Bonnie burada mı? Çiki çiki çika geldi. Bonnie Bonnie Bonnie. Bu burada. Bu da burada. Çiki çiki çika. Okey. Bonnie atlattık. Chica gelmedi daha. Puppet'ın kutusunu unuttum. Evet. Hocam. Okey. Şu sesi verme artık, korkuyorum bu ses. Evet bu. Bu. Böyle geçilir işte. Böyle geçilir. Böyle böyle. Woohoo. Evet. İkinci gece. Puppet'ın müzik kutusu ilkten başlıyor mu? Abicim. Bozuklar ayrılmasın buradan. Bozuklar yerinde şöyle okey. Siz buradasınız. Bir de olaylar başlar. Biz bunun müziğini şey yapalım. Oğlum Chica gitti diye sanıyorum ama ilk önce Bonnie gider abi hep. Öyle bir kural var Five Nights at Freddy's 2'de diye biliyorum yani, hep o geliyor, Toy Freddy geliyor. Ama bizim yanımıza en son gelebilecek olan karakter bozuk şey. Bozuk şey ne onun adı? Bozuk Freddy. Ve bu geceden şey gelecek. Neydir onun adı? Foxy. Kardeşim dön dön, kamerayı döndür. Hocam döndür kamerayı. Okey. Oynamamış. Oynuyorlar, oynuyorlar. Kim oynuyor kanka? Nereye geliyor? Nereye oynuyor? Balon Boy nereye? Balon Boy nerede harbiden? Bir şeyler oluyor ama.
Yeah. Burada değiller. Buradan kim gitmiş? Bonnie gitmiş tabi. Şaşırdık mı şaşırmadık. Bonnie abicim o ne öyle? Ayıp değil mi? Dın, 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 dın. Evet. Lan Mangle ne alaka? Mangal ne alaka? Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Aç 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 ışığı Bezirganmış aç. Mangal. Toy Chica geliyormuş ya. Foxy sanıyorum biliyor musun? Foxy sanıyorum. Dırı. Bir şey diyeceğim. Toy Bonnie nerede? Ya bıraksana kamera gizli kaldı. Toy Bonnie burada. Toy Bonnie burada. Toy Chica burada. Mangle abi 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 git abi. Mangle abi. Lan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Çünkü oyundan ben yanlışlıkla çıktım. Ve Night 2'ye bir daha başlamak istemiyorum. Yani zaten çok ilerlememiştik de. Ama ikinci videoda Night 2'ye devam ederiz. Hadi bay bay.